Podcast'ta konu olan videoyu arkaya koydum ama sesleri eklememeye karar verdim. Çünkü yavaş dönen bir muhabbeti var. Kısaca olayı anlatıyorum. Bir tabiat parkının gölünde adam ailesiyle balık tutmak istiyor. O bölgede yasal olarak balık tutmak serbest. Ama buna rağmen o tabiat parkının oradaki işletmecisi buna karşı çıkmak istiyor. Adam da diyor ki kanunda biz serbestiz, bizi engelleyemezsiniz. Karşı tarafta iyi o zaman sizi rahatsız edelim diyorlar. Gidiyor adamın oltasının misinesini kesiyor. O yetmezmiş gibi suya taş atıyor. Balıkları kaçırıyor bilerek. Bunun haricinde de rahatsızlık vermeye devam ediyor. Çünkü o suyun onların olduğunu düşünüyorlar. İstedikleri gibi takılmak istiyorlar. Yasa masa kanun bunların çok da umrunda olan şeyler değil zaten. Ülkenin her yerinde minik minik mafyacıklar görüyoruz. Yüceltilen bir mafya tanımı da var zaten bizde. Zaten internete girdiğimizde her yer bir mafya bozuntuyla dolu. Türk insanının sinemadaki talebi de mesela mafya üzerine kurulu oluyor. Ya çete ya mafya ya derin devlet. Hep aynı muhabbetler. Toplum olarak bunları bir yüceltmişliğimiz var. Ha tabii ki özele indiğimizde doğru yollarla para kazanamayan insanların girdiği yanlış yollar diyebiliriz. Çoğunlukla vasıfsız insanlar oluyorlar da zaten. Aman bulunduğun topluma saygı duymamak ne kadar da büyük bir olay. Eğer bu tarz şeylere öyle büyük bir saygınız varsa zaten biraz kendinizi geliştirmeniz gerekiyor bence. Bir yerlerde bir yanlışınız var demek ki. Türkiye'de bunun sayısı niye arttı? Çok basit bir cevabı var aslında. Mesela Avrupa ülkelerinde ortalama mahkum sayısı yüz bin. Türkiye'de bu sayı üç yüz yirmi binlere kadar gelmiş. Hapishaneler doldu taştı ve hala insanlar çok büyük bir suç oranıyla dışarıda geziyor. Bu insanların kılacağı hapis kalmadı neredeyse. E hapishane kurmanın da bir maliyeti var. Devlet de bunun, özellikle ekonomik krizdeki devlet bununla pek uğraşmak istemiyor. Ama uğraşmak istemediği için bir yerden kurtardığını düşündüğü para başka yerden çok daha fazla zarar olarak giriyor bunlara. Mesela videoya konu olan insanın bu topluma herhangi bir faydası yok. Safi zarar. Kaç kişinin tadını kaçırır, kaç kişiyi yakar eder bunlar. İşin doğrusu hapishaneler yetersiz kalıyorsa biraz da modelin değişmesinin gerektiğini düşünüyorum ben. Suç işlemiş insanları toplumdan izole etmek gerekiyor. E hapiste de bunlara bakmak istemiyorsan o zaman onlara o hapislerde iş bulman gerekiyor. Tam olarak eski kafadaki çalışma kampı gibi düşünmeyin dediğimi. Yani ayaklarına zincir takalım da zorla şuralarda çalıştıralım değil. Gerekiyorsa özel şirketle, gerekiyorsa başka bir şekilde bu kişileri toplumdan izole edip çalıştıracaksın. Ama böyle çok ağır işlerde vesaire olmasına gerek yok. İlla madene de sokalım demiyorum. Bir fabrika işi olabilir, bir imalat olabilir. Toplumu bu insanlardan kurtarıp aynı şekilde o insanların kendi kendilerine yetebilmelerini sağlamak. Benim asıl düşündüğüm konu bu. İstenilse yapılmayacak bir şey de değil bu arada. Çok ciddi suç işlemiş kişilere yine hapishaneye atarsın. Hatta onlara bile kendi içlerinde bir iş bulabilirsin. Ama hafif suçlara o tarz işlerde çalıştırabilirsin de. Devlete yük olmazlar. Üstüne toplumdan uzak olduğu için de fayda sağlarlar. Hem de artık bizim adalete güvenimiz bir tık daha artabilir. Biri çok ciddi bir suç işlediğinde üç yıl gibi şaka gibi bir ceza da almayabilir. İşte her yer mafya taneleriyle dolmaya başladı. Bunlar zarar. Bunların bazıları büyüyor. Küçük mafya taneciyi bir bakıyorsun devlete karışabilecek sisteme kadar ilerleyebiliyorlar. O zaman kurtulamıyorsun da bunlardan. Ama maalesef yaşlı ve hasta olan o adam Böyle deyince Erdoğan'dan bahsetmişim gibi oldu ama devletin kendisi için söylüyorum bunu. Çalışma şekli yavaş olan ve hasta olan o adam bu işlerle pek ilgilenmek istemiyor. Ya da ilgilenecekse bile elli yıl sonra falan çözmeye kalkar. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? on altısında İzmir'de çok güzel bir sahnede gösterim var. Ona da beklerim. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.